Değerli takipçilerimiz, hepinize Yeşil ve Mavi'nin başkenti Rize'den merhabalar. Bugün çok önemli, tarihi bir günde kardeş ülke, can ülke Azerbaycan'dan Nubar hocamızla bir aradayız. Bugünü önemli kılan en önemli kelime Çanakkale. İsterseniz Çanakkale ile ilgili aslında ne kadar konuşsak azdır ama içimizdeki hissiyatı yansıtan bir paragraf okumak istiyorum sizlere. Çanakkale öyle bir mücadeledir ki asırlardır yorgun düşmüş bir milletin varlığını, bağımsızlığını devam ettirme savaşıdır. Çanakkale öyle bir yer ki yokluk varlığı yenmiştir, maneviyat maddiyatı yenmiştir. Türk'ün ateşten gömlek giydiği bu var olma mücadelesi binlerce şehit verilerek kazanılmış mukaddes bir zafer olarak tarihteki yerini almıştır. Lise çağındaki vatan evlatlarımızın kalemi bırakıp silaha sarıldıkları, okullarda sınıfların mezun veremediği bir varoluş mücadelesidir Çanakkale. Türk milletinin, gençliğinin, geleceğinin elinden alınmasına topyekün karşı koymadır Çanakkale. Evet, bugün bu anlamlı günde Nubar hocamız da iki kardeş ülke arasında güzel bir anı kalması amacıyla bir yarışma vesilesiyle bir araya geldik. Şimdi isterseniz sözü Nubar hocamıza bırakalım. Buyurun Nubar hocam.
Salamlayıram hər kəsi. Bu gözəl dəvət üçün çox təşəkkür edirəm Volkan hocam. Mən Balakən rayon Nəsimi adına 2 saylı tam orta məktəbdə biologiya müəllimi Nubar Qurbanova. Öncəliklə Çanakkale Zəfərinin 106-cı il dönümü münasibətilə bütün Türk millətini, qardaş Türkiyəmizi, hər kəsi ürəkdən təbrik eləyirəm. Və arzu edirəm ki, belə zəfərlər tariximizdə hər zaman olsun. Və Türkiyə və Azərbaycan birlikdə hər zaman qardaş ölkə kimi hər zaman birləşib bu möhtəşəm birliyini hər zaman davam elətdirsin. Birlikdə olduğumuz sürəcə biz güclüyüz. Mən ona görə təşəkkür edirəm hər bir Türk millətinin, hər bir müəlliminə, hər bir üzvünə. <clears throat> Və Çanakkale haqqında bir paraqraf da mən sizə istəyərdim öz fikirlərimi çatdırım. Çanakkale'yi bir destan yapan, yurdunu savunan asil ruhtur. O öyle bir ruhtur ki, teknoloji, sayısal üstünlük, çelik ve barut inancın, imanın ve azmin karşısında yenik düşmüştür. O öyle bir ruhtur ki, bağımsızlık benim karakterimdir deyip esir yaşamaya direnen insanların ruhudur. Bir daha təşəkkür edirəm Volkan hocam, bir daha təbrik edirəm və bu gözəl gündə məni dəvət elədiyiniz üçün çox sağ olun, çox təşəkkür edirəm.
Evet, biz de bizi kırmayıp bugün bizlerle olduğunuz için size teşekkür ediyoruz Nubar Hocam. Şu an bizi YouTube canlı yayında takip eden yayıncılarım, takipçilerimiz var. Onların yorumları var. İsterseniz yarışmaya geçmeden önce onları okuyalım. Size moral, motivasyon olur diye düşünüyorum.
Olur.
Zahira merhaba hocam yazmış. Nergiz Mehmedova merhaba iyi akşamlar hocam demiş. Yusuf Deliyer bu özel ve anlamlı program için çok teşekkürler Volkan hocam. Kardeş ülkemizden katılan Nubar hocamıza selamlar demiş. Ruhin Varansov merhaba iyi akşamlar hocam demiş. İlahe Musayeva selam Nubar muallime demiş. Zahira Zahira selam Nubar muallime demiş. U harfi eksik olmuş. Evet, inşallah bu yazılanlar size moral olmuştur diye düşünüyoruz Nubar Hocam. Şimdi yarışmamız Türkiye'de popüler bir yarışma. Biz o yarışmanın bir öğretmen arkadaşımızın uyarlamasıyla soru ve cevapları değiştirip bu akşam Çanakkale'ye özel hale getirdik. İnşallah sizinle yarışacağız. Yarışmaya başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Bir telefon jokeriniz, bir seyirci jokeriniz ve bir de %50 joker hakkınız var. 11. soruya kadar süre kısıtlamamız var. Siz doğru düşündüğünüz şıkkı söyledikten sonra size emin misiniz tarzında bir soru yönelteceğiz. Onu da onayladığınızda cevabınızı göndereceğiz. Şimdiden size başarılar diliyorum Nubar Hocam. Sormak istediğiniz soru var mıdır?
Çox təşəkkür edirəm. İnşallah <laughs> xeyirlisi. <laughs> Sağ olun.
Evet.
<clears throat>
Evet, ekranımız geldi diye düşünüyorum Nubar Hocam. Size de geldi.
Gəldi, gəldi.
Öncelikle Ömer Faruk Aslan'a böyle bir yarışma formatını değiştirilebilir şekilde bize hazırladığı için teşekkür ediyoruz. Ve şimdi takipçilerimizi de daha fazla heyecanlandırmama adına yarışmamıza başlıyoruz. Başarılar diliyorum Nubar Hocam.
Təşəkkürlər.
Evet, ilk sorumuz geldi. Çanakkale Savaşı'nın yapıldığı yarımadanın ismi nedir? A. Kapıdağı, B. Gelibolu, C. Çatalca, D. Bayrak Adası.
Gelibolu.
Evet, Gelibolu dedi Nubar Hocam. Son kararınız mı?
Evet.
Evet, Nubar Hocam doğru bildi. Çanakkale Savaşı'nın ya da savaşlarının yapıldığı yarımadanın ismi Gelibolu Adası. Evet, devam ediyoruz. Avustralya ve Yeni Zelanda askerlerinden oluşan birliğin adı nedir? A. Avzel, B. Zelav, C. Zelya, D. Anzak.
Anzak.
Evet, Nubar Hocam Anzak dedi. Son kararınız mı?
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Nubar Hocam gayet iyi başladınız. Heyecanınız yerinde. Gayet güzel gidiyoruz. Bakalım YouTube'da yorumlarımız var mı? İlahe Musayeva Nubar Muallime'nin sergileyen Siteyam dersinden. <laughs> Evet, Serkan Biberoğlu.
<laughs> Öğrencilerim.
Evet, öğrencileriniz takip ediyor.
Öğrencilerim.
Gayet güzel. Bizim öğrencimiz de yazmış. Serkan Biberoğlu kalp koymuş. Programı beğendiğini belirttiğini düşünüyorum. Ve üçüncü sorumuzla devam ediyoruz.
Sağ olsun.
Seyit Onbaşı'nın kaldırmış olduğu top mermisi kaç okkadır? A 215, B 250, C 255, D 276. Süre bitiyor Nubar Hocam.
A 215.
Evet, 215 okka.
Evet.
Evet, 11. soruya kadar maalesef süre kısıtımız var. Sizi yanlışa yönlendirmek için süreyi kısıtlamışlar. Ben yapmadım.
<laughs>
Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşı'ndan sonra rütbesi ne olmuştur? A. Tuğgeneral, B. Tümgeneral, C. Albay, D. Yarbay.
C Albay.
Evet, son kararınız mı Nubar Hocam?
Son kararım.
Evet, tebrik ediyoruz. 4 soruyu Nubar Hocam hatasız geçti. Begüm Kılıç isimli takipçimiz bu yarışmayı kendimiz de oynayabilir miyiz şeklinde bir soru sormuş. Yarışmamız şu an internet ortamında online değil ama dosya dokümanlarını toplu bir şekilde Drive'a yükleyip sizlerle paylaşabiliriz. Paylaşırsak sizler de oynayabilirsiniz diye cevap vermiş olalım. Ve 5. sorumuzda devam ediyoruz. Çanakkale hangi Osmanlı padişahı döneminde alınmıştır? A. Osman Bey, B. Orhan Gazi, C. 1. Murat, D. 2. Murat. Nubar Hocam süre bitiyor.
Orhan Gazi. B. Orhan Gazi.
Evet, Orhan Gazi. Son kararınız mı?
Son kararım.
Evet, teşekkür ediyoruz. Nubar Hocam düşündü ve doğru cevabı buldu. Ve şimdi 6. sorumuzla devam ediyoruz. Seyit Onbaşı hangi tabyada görev yapmıştır? A. Hamidiye, B. Dardanos, C. Mesudiye, D. Mecidiye.
D. Mecidiye.
Evet, son kararınız mı Nubar Hocam?
Son kararım.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yine doğru cevabı bildi Nubar hocamız. Evet, İlahe Musayeva çok güzel gidiyorsun Nubar Muallime demiş. Ülker Mamedova selam Nubar Muallime, size uğurlar arzulayıram. Men Mamedov Abdül. Evet.
Çok sağ olun uşaqlar.
Evet, şimdi Azerbaycan dilinde yazınca biraz tabii anlıyoruz ama telaffuz ederken zorlanıyoruz.
<laughs>
Gayet güzel gittiğini düşünüyoruz bizler de. Evet, takip eden Türk izleyicilerimizden de Nubar Hocam'ı yüreklendirici cümleler bekliyoruz. Şu an çünkü sorular gitgide zorlaşmaya başladı. Evet, sorumuza geri dönelim. 7. sorumuzdayız Nubar Hocam. Çanakkale Şehitlerine şiiri hangi şair tarafından kaleme alındı? A. Ziya Gökalp, B. Arif Nihat Asya, C. Mehmet Akif Ersoy, D. Yahya Kemal Beyatlı.
C. Mehmet Akif Ersoy.
Evet, son kararınız mı?
Son kararım.
Evet, doğrudur. Evet, milli şairimiz 9 Mart'ta da İstiklal Marşı'nın kabulünü, yıl dönümünü kutlamıştık. Allah gani gani rahmet eylesin diyoruz. Evet, 8. soruya geldik Nubar Hocam. Turgut Özakman'ın Çanakkale Savaşı'nı her yönüyle anlatan eserinin adı nedir? A. Şu Çılgın Türkler, B. Sarıpınar 1914, C. Korkma İnsancık Korkma, D. Diriliş.
D. Diriliş.
Son kararınız mı Nubar Hocam?
Son kararım.
Evet, yine doğru bildiniz. Sizi tebrik ediyoruz. Ve baraj sorumuza gitgide yaklaşıyoruz. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı, Ana Ben Gidiyorum, Düşmana Karşı türküsü hangi yöremize aittir? A. Yozgat, B. Kastamonu, C. Çanakkale, D. Tokat.
B. Kastamonu.
Evet, süre biterken son kararınız herhalde Nubar Hocam.
Evet.
Evet ve şimdi baraj sorumuza geliyoruz. Bakalım YouTube'da yeni yorumlar var mı? Evet, Lehu Karayeva evet yazmış. Üstteki bir şeyi anlamadım hocam yazmış. Yarışmadaki bir soru olabilir ya da bir cevapla ilgili olabilir. İsterseniz devam edelim ve baraj sorumuz geldi. Nusret Mayın gemisinin kaptanı kimdir? A. Yüzbaşı Hakkı, B. Cevat Bey, C. İsmail Hakkı Durusu, D. Hafiz Nazmi Bey.
A. Yüzbaşı Hakkı.
Evet, Yüzbaşı Hakkı. Doğru cevabı Nubar hocamı barajın üzerine taşıdı. Şimdi Nubar hocam, burada artık süre kısıtımız ortadan kalktı. O yüzden biraz rahat olabiliriz. İsterseniz ilk 10 soru üzerine, yarışma heyecanı üzerine sizi dinleyebiliriz Nubar hocam.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Şimdilik iyiyim ama bilmiyorum. <laughs> Sorular herhalde zorlaşır gitgide.
<laughs> Evet, gitgide zorlaşıyor. Buraya kadar şöyle söyleyeyim. %50 joker hakkınızı kullanmadınız. Telefon joker hakkınız duruyor. Seyirci joker hakkınız da duruyor. Zorlandığınız soruda artık ihtiyaç duyduğunuz şekilde jokerlerinizi kullanırsınız diye düşünüyorum. Ve 11. soruyla devam edelim. Seyit Onbaşı'nın soyadı kanunu sonrası soyadı ne olmuştur? A. Güçlü, B. Yılmaz, C. Çabuk, D. Öztürk. Süre kısıtlamanız yok Nubar Hocam. Rahat bir şekilde düşünebilirsiniz. Yoksa Nubar Hocam ilk jokerini kullanacak mı? <laughs>
Volkan Hocam, burada C Çabuk şıkkını söylemek istiyorum.
Peki son kararınız mı diye sormak isterim Nubar Hocam.
Son kararım.
Evet, bakalım Nubar Hocamızın cevabı Çabuk soyadı doğru mu? Bir soru gelecek mi? Evet, Nubar Hocam'ı tebrik ediyoruz. Seyit Onbaşı, Çanakkale kahramanlarından Seyit Onbaşı soyadı kanundan sonra Çabuk soyadını alıyor. Evet, 12. soru. Yarım kalan Çanakkale anıtının tamamlanması için hangi gazetede yardım ilanı çıkarılmıştır? Evet, yarım kalan, belki de bilmediğimiz, birçok takipçimizin bilmediği bir durum olabilir. Şu an günümüzde 41.7 metre yüksekliğinde olan ve Mehmetçiğin M harfini andırdığı için o şekilde tasarlanan anıt, acaba hangi gazetede çıkan yardım ile tamamlanıyor yapımı? A. Cumhuriyet, B. Akşam, C. Hürriyet, D. Milliyet.
Şimdi burada bana iki şık daha yakın. Hürriyet ve Milliyet olarak düşünüyorum ama
Tabii şimdi sorular gitgide zorlaşıyor Nubar Hocam. Son soruyu görmek istiyorsanız belki biraz risk almanız gerekebilir.
Şimdi burada Cumhuriyet
Belki de söylediğiniz şıklardan bambaşka bir şık da olabilir tabii.
ama hep duyduğumuz işte gazete var ya işte onlar yani daha yakın geliyor ama ikisi arasında sanki
Evet, bir de şunu da söyleyelim. Hani insanın genelde aklına ilk gelen de doğrudur diye mini bir hatırlatmada bulunmuş olayım. <laughs>
ilk Milliyet geldi. İlk gözüme aslında o geldi ama şimdi Hürriyet de biraz düşündürüyor aslında.
Süremiz var. Düşünebiliriz Nubar Hocam.
O zaman
Hı.
o zaman D diyeyim.
Evet, Nubar Hocam D Milliyet diyor.
Milliyet.
Aklına ilk öyle gelmiş. Biliyorsunuz zihnimiz, beynimiz birçok bilgiyi alır bir yere kaydeder. Nubar Hocam da bir yerde demek ki okumuş ya da denk gelmiş. Son kararınız mı Nubar Hocam?
Son kararım.
Evet, Nubar Hocam ciddi bir risk aldı ve ciddi bir soruyu da geride bıraktı. Kendisini tebrik ediyoruz ve 13. sorumuzla devam edeceğiz. Burada Lehu Karayeva, hocam burada biz konuşamıyoruz <laughs> ama yazmış. Evet, formatımız neden bu şekilde? Şimdi sizleri de Zoom'a alsaydık orada mikrofonunuzu açıp ya da işte kameranızı açıp cevabı söyleyebilirdiniz. O yüzden sizleri buraya aldık. Zahira Zahira çok iyi gidiyorsunuz hocam demiş. Kesinlikle ben de katılıyorum. Ve son 3 sorumuz. Bakalım son soruyu görebilecek miyiz Nubar Hocam? Çanakkale'de Hüseyin Avni Bey komutasındaki kaçıncı alayın başarılarından dolayı günümüzde Türk ordusunda saygı gereği aynı sıralı alay yoktur? A. 51. alay, B. 53. alay, C. 57. alay, D. 59. alay.
Hüseyin Avni Bey komutasındaki kaçıncı alayın başarılarından dolayı?
Evet, Nubar Hocam ilk defa böyle bir durdu kaldı. Soruyu okumaya anlamaya <laughs> çalışıyor.
Zor, gitgide zor, <laughs> gitgide zorlaşıyor.
Gitgide zorlaşıyor.
Şimdi bunu bilmem yani hiçbir fikrim yok aslında. Şöyle söyleyeyim.
Rakamlar da birbirine yakın gibi.
Evet, ben de size
Hocam joker alayım, yani riske atmayayım en iyisi.
Evet, jokerlerinizi ben size hatırlatayım Nubar Hocam. %50, yani 4 şıkkı 2 şıkka indiren bir jokerimiz var. Telefon jokerimiz var. Normal hayatta olduğu gibi birini telefonla aramayacağız. Sistem bize otomatik doğru <laughs> cevabı veriyor. Ve bir de seyirci jokerimiz var.
İyi o zaman.
Evet, bu seyirci jokerimiz de yine sağ olsun doğru cevabı <laughs> bize söylüyor. Hangi jokerinizi kullanmak istersiniz Nubar Hocam?
Hangisi <laughs> direkt cevabı veriyorsa <laughs> onu telefon telefon olsun.
Evet, o zaman telefon ya da seyirci joker hakkı. Tamam, telefonla arıyoruz.
Telefon olsun.
Çok bilgili bir kişiyi aradığımızı farz ediyoruz. Ve o bilgili kişi bize diyor ki bence cevap C seçeneği diyor.
<clears throat>
Ama biz yine de Nubar Hocam'a soruyoruz. Nubar Hocam, C seçeneğini işaretledik. Son kararınız mı?
Son kararım 57. alay.
Evet, 57. alay sorumuzun doğru cevabı olacaktı. Çanakkale Savaşı'nda unutulmayan bir alay. Evet, bir sonraki sorumuz. Gitgide sorular zorlaşıyor, jokerler azalıyor. Düşman çıkarmasının başladığı 25 Nisan günü Çanakkale Boğazı'nı geçip Marmara Denizi'ne ilk giren düşman deniz altısı aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı AE2, B şıkkı Ocean, C şıkkı Agamemnon, D şıkkı Elizabeth. Evet, yine kafa karıştıran zor bir soru olduğunu düşünüyoruz. Bakalım Nubar Hocam bu sorumuza nasıl bir yanıt verecek?
Sondan ikinci soru öyle değil mi? Bir 15 soru.
Evet, sondan ikinci soru.
Son bir.
Bu soruyu geçerseniz bir sorumuz daha var.
O zaman hocam ben yine riske atmayayım.
Sanki seyirci jokerini de kullanacak. Evet. <laughs>
Riske atmayayım en iyisi. Seyirci jokerini kullanmak istiyorum.
Evet, Nubar Hocam seyirci jokerini kullanıyor ve seyircilerimiz der ki A şıkkı için %57, B şıkkı için %4, C şıkkı için %13, D şıkkı için %26. Yani doğru cevabın A şıkkı olduğunu düşünüyorlar Nubar Hocam. İsterseniz işaretliyorum ve son kararınız mı diye size soruyorum.
Evet. Son kararım olmak zorunda.
Evet, işaretliyoruz ve doğru.
<laughs>
Ve yarışmamızda Artık son sorumuza geldik. Son sorumuzu okumadan önce YouTube'da yorumumuz var mı diye bir bakalım. Resul hocamız, Resul Kul hocamız, çalışmış olduğum kurum olan Fatma Nuri Erkan Bilim ve Sanat Merkezi'nin müdürü. Kendisi bize alkışlar yapmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Tabii normal yarışmada YouTube'dan yorum okunmuyor ama biz kendi ayrıcalığımızı yapmış olalım. Ve son sorunuzu okuyorum Nubar Hocam. Bu savaş devler ülkesinde bir devler savaşıydı sözleriyle Çanakkale Savaşları'nı baştan sona izleyen Times gazetesi yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, gerçekten zor bir soru. Tekrar okuyorum. Bu savaş devler ülkesinde bir devler savaşıydı sözleriyle Çanakkale Savaşları'nı baştan sona izleyen Times gazetesi yazarı aşağıdakilerden hangisidir?
Times gazetesi yazarı.
Evet, A şıkkı Jeffrey Finstone, B şıkkı Chris Hedges, C şıkkı Alan Moorhead, D şıkkı Asmet Barlett. Evet, belki de şıkları birçok kişi ilk defa duyuyor.
Yani
<laughs> Nubar Hocam gibi.
<laughs> öyle.
Evet.
Hocam bir jokerim zaten var ama bilmiyorum ne kadar işime yarar. Onu kullanmak istiyorum mümkünse.
Evet, istiyorsunuz ki %50'yi de kullanalım. İki tane seçenekle baş başa kalalım. Artık bir tanesini seçelim. Ya kazanacaksınız ya da 10. sorudaki 32 bin liraya geri döneceksiniz. Evet, ben jokerinizi kullanıyorum hocam. Ve iki şıkkı eledi. A ve B şıkkı gitti. Geriye C ve D şıkkı kaldı. Acaba C şıkkı mı? Acaba D şıkkı mı? Süre sınırımız yok. İstediğiniz gibi düşünebilirsiniz Nubar Hocam.
Hmm, Şimdi iyi iyi düşünmek <laughs> lazım. Haşmet Barlett.
Evet, bu arada yayınımızı takip eden takipçilerimiz, Nubar hocamız orada yazılanları görmediği için siz C ya da D şıkkını tercihinizi buraya yazabilirsiniz. Bakalım sorunun doğru cevabı ortaya çıktıktan sonra hangi takipçilerimiz soruyu doğru yanıtlamış olacak.
Times gazetesi yazarı. Haşmet Barlett.
Nubar hocam buraya gelene kadar gerçekten jokerleri çok ekonomik, ergonomik kullandı. <laughs> Ama burada %50 kalmıştı elinde. Dolayısıyla yapacak çok da bir şeyi yok. Sadece bir tanesi hangisi kendisine yakın geliyorsa tercihinde bulunacak.
Bana yakın gelen var. Yani aslında bilmediğim soruda ilk daha yakın gelen onu seçiyorum ama yine de Hocam C şıkkını söylemek istiyorum. Alan Moorhead.
Evet. Bir sunucu olarak ben size sorarım.
Ama
<laughs>
Hiçbirini tanımıyorum ama <laughs> o yakın geldi, bilmiyorum. O gibi.
Evet. Nubar Hocam C şıkkı diyor. Ben de nezaketen soruyorum. Sayın Hocam, son kararınız mı?
Son kararım.
Evet, Nubar Hocamız C şıkkı Alan Moorhead demek istiyor. Acaba cevap D şıkkı mıydı? Bunu birazdan öğreneceğiz. Son kararınız mı ya? Nubar Hocam evet dedi ve ben de tıklıyorum. Maalesef doğru cevabımız C şıkkı olmayacakmış. D şıkkı Ashmead Bartlett olacakmış. Dolayısıyla Nubar Hocam'ın final sorusunu gördü. Ancak belki de bu kadar güzel gelinebilirdi finale kadar. Nubar Hocamız finalde maalesef son soruyu doğru yanıtlayamadı.
Aslında farklı bir isimdi.
Çok teşekkür ediyoruz Nubar Hocamıza.
Onu söyleyebilirdim.
Elinden geleni bence en iyisini yaptı. Sorularımızın zorluk seviyesi özellikle 10. sorudan sonra çok zorlaşmaya başlamıştı. Ülkesini güzelce temsil etti ve hani şu sözünde sadece sözde olmadığını, Azerbaycan'da yaşayan kardeşlerimizin hani biz boşuna can ülke, kardeş ülke Azerbaycan demiyoruz. Onlar bizim tarihimizi biliyor, biz onların tarihini biliyoruz. Daha sıkı ilişkiler kurabilmemiz için, kültürel köprümüzü daha sağlam tutabilmemiz için böyle çeşitli etkinlik ve aktivitelerde yeniden Nubar hocamız olsun, Azerbaycan'daki başka kıymetli hocalarımız olsun, İnşallah yeniden bir araya gelebilmek dileğiyle diyorum ve son olarak sözü Nubar Hocam size bırakıyoruz. Kapanışı sizden alalım, olur mu?
Olur Volkan Hocam, mən bir daha təşəkkür edirəm. İlk öncə sizə, hər kəsə, yəni bu canlı yayımı izləyən öğrencilerim olsun, Türkiye'den olan izləyənlər, müəllimlər, öğrencilər olsun, bizdən olan dəyərli müəllimlər, kim izləyirsə hər kəsə çoxlu salamlar söyləyirəm. Çox təşəkkür edirəm vaxtınızı ayırdığınız üçün. Bir daha təbrik eləyirəm sizin bu gözəl zəfərinizi. Allah həmişə bizə çoxlu zəfərlər yaşamağa qismət eləsin. İlk öncə can sağlığı arzulayıram. İnşallah hər şeyin yaxşı olmağı diləyi ilə. Çox sağ olun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Nubar Hocam. Bizi takip eden, izleyen herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla ve selametle kalınız. İyi